Merhaba arkadaşlar. Yepyeni, şahane bir Muharrem ayından hepinize selamlar, hürmetler. Selma'nın Tarifleri 23'e hoş geldiniz. Bugün gene birlikteyiz. Ne mi yapıyorum? Tabii ki aşure. Ben daha önce aşure tarifi vermiştim sizlere ama tekrar vermeyi uygun gördüm. Çünkü bazı izleyicilerimden nasıl yapıldığını eksik anlattınız ya da biz onu kaçırdık diyenler oldu. O yüzden geceden gayet güzel yıkamış olduğum 2 su bardağı kuru fasulyeyi, 2 su bardağı nohutu çok iyi yıkadıktan sonra ılık, yani normal çeşme suyunda dinlenmeye aldım. Buğdaylarımı da çok çok iyi uzun bir yıkayıştan sonra en az 10-15 su yıkadım ve de üzerine tuz atarak tekrar ovarak sarı suyu çıkmasını sağladım. Bunların hepsini beraber geceden ıslattım, koydum. Buğdayları yıkadıktan sonra tencereye alıp üzerine ben demleme usulü yapıyorum. Ocağıma aldım. Bir taşım, yani bir 10 dakikaya yakın altını kaynattım ve kapattım. 10 dakika kaynadıktan sonra kapattım. Sabaha kadar kapalı olarak kalacak.
Evet arkadaşlar, hemen hemen 150 gram kadar beyaz üzümüm vardı.
Ve ayrıca içine kaynadıktan sonra içine güzelce kayısı, beyaz üzüm, siyah üzüm, onları güzelce yıkadım.
Evet. 200 gram kadar siyah üzüm ve kayısı.
Hatta suda beklettim.
Kayısı istediğiniz kadar atabilirsiniz.
Gayet güzel bir şekilde bekledi. O üzerindeki topraklar, çirkinlikler gitti.
Ben bunların hepsini çok güzel bir şekilde yıkadım. Hatta biraz da beklettim suda.
Ondan sonra güzelce süzdük suyunu.
Ondan sonra bir güzel yıkandı.
Şimdi onun üzerine de su ilave atacağım.
Daha sonra şimdi ocağa alacağım.
İçine bir kabuk tarçın, 10 taneye yakın hemen hemen karanfil attığını düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, ocağıma aldım.
Onları attıktan sonra suda bir 5-10 dakika kadar bir haşlama iyi olacak.
Şimdi bunu bir iki taşım suyla kaynatacağım. Şimdi suyunu da atalım.
Çünkü kaynayan aşurenin içine atılacak.
Evet arkadaşlar, şimdi birazcık üzerine su ilave yapıyorum.
Güzelce onları kaynatalım.
Bu arada hem telefonu tutuyorum hem de size göstermeye çalışıyorum.
Gördüğünüz üzere şimdi kabuk tarçınımı da atacağım.
İçine bir tane kabuk tarçın ve hemen hemen 5-10 tane de gördüğünüz gibi karanfil attım.
Ve 5-10 tane de dediğim gibi, bu arada çekim yaparken kamera elimde, sizi iyi görebilirsiniz diye yakınlaştırdım.
Şimdi bu karanfillerle bir iki taşım kaynayacak.
Eğer düzgün çekilmediyse şimdiden affola.
Ondan sonra tenceremizde zaten bakın kaynıyor.
Attım. Gördüğünüz gibi güzelce kaynattım.
Çok güzel bir şekilde kaynadı.
Çünkü ertesi gün olmuştu.
Buğdayımız demleme usulü yapmıştık.
Sabaha kadar bekledi ve gayet güzel şişti.
Bu arada ben susamlarımı da kavuruyorum.
Bu arada susamlarımı da kavuruyorum. Gördüğünüz gibi ben kavrulmuş susam tercih etmiyorum.
Çekim için şimdiden özür diliyorum sizden. Yaparken göstermek istedim.
Kavrulmamış tercih ediyorum.
Tekrar görüşeceğiz.
Ondan sonra onları da kavuruyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi güzelce haşlandı. Bu haşlanacak. Oh mis. Şahane bir şekilde. Onu güzelce karıştıralım. Karıştıralım ama şimdi hemen içine malzemeleri atacağım. Tabii şekeri atmadan önce de çok fazla su atmamak lazım. Nohutumuz gayet güzel pişti. Size bir püf noktası vereyim mi? Ben gece ıslatırken nohutumu da kuru fasulyemi de yarım çay kaşığı kadar karbonat atıyorum içine. Bu da bir püf noktası olarak gelsin size. Evet, güzelce kuru fasulyemi de gördüğünüz gibi öyle çok eritmemişiz. Gayet güzel pişti. Zaten çok güzel oluyor geceden ıslattığımız zaman. Şu an koyu koyu görünüyor ama evet, suyunu atınca biraz daha helmeleşecek. Bu arada altı yanıyor. Gayet güzel bir şekilde pişiyor. Daha şekerini tabii ki atmadım. Atacağım. Güzelce bir aşure yiyelim arkadaşlar. Misler gibi. Ay, konu komşumuza da dağıtalım. Dostlarımızla yiyelim. Ne mutlu bize. Yapanlara da şimdiden ellerine sağlık olsun diyorum. Yiyenlere de afiyet olsun diyorum. Evet arkadaşlar, kaynamış su döküyoruz. Sakın ola ki kaynamayan suyu dökmeyin. Kaynamış suyunuzu dökün. Güzelce karıştırın. Ondan sonra şeker ilavesi yapacağım. Ben 1 kilo buğday kullandım. 1 kiloya bundan evvel daha fazla şeker kullanmıştım. Bu sefer 2 kilo şeker yeterli geldi. Ama tabii sizin için öncelikle 1,5 kilosunu falan atmayı düşünüyorum. Tabii tadarak bakacağız. Önce 1,5 kilosunu atacağım şekerin. Daha sonra gerekirse yarım kilosunu daha dökerim. Ki yetmezse daha da fazla da atılabilir. Onun için güzelce bunları pişireceğiz. Hatta ve hatta bizim adetimizdir. Bakla, kabuklu bakla. Hatta çok fazla atılmaz. Gördüğünüz gibi daha önceden haşladığım baklaları serpiyorum içine. Çünkü neden? Biz bunları yemeyiz. Yemeyiz. Bizde bir adet vardır. Tabii sizler yapar mısınız bilmiyorum. Bu baklalar kimin tabağında çıkarsa bunu alırız yanımıza. Bir kağıtla sileriz ve bereketli olsun diye cüzdanımıza atarız. Bizim de adetimiz öyle. Atarız. Bütün sene parasız kalmayız diye biliriz. Tabii ritüel ama bizim hoşumuza gider. Hep yaparız. Hele çok fazla çıktı mı bakla, o çok paralanacağız deriz. Kendi kendimize yapmış olduğumuz bir ritüeldir. Ama faydasını da gördük. Mutlu oluyoruz.
Arkadaşlarım, şimdi şekerimizi atalım. Evet. 1,5 kilo kadar, 1,5 kiloya geçecek kadar şeker attım. 2 kiloydu. Şimdi onu bir karıştıracağım. Yarım kilo kadar kaldı. Onu karıştıracağım. Biraz o erisin. Sonra iyice eridikten sonra bir tabağa alıp onu soğutacağım. Hatta dolaba koyarım. Dolapta biraz bekler. Sonra tadına bakarım. Soğuyunca çünkü tat değişiyor. Sıcakken farklı, soğukken farklı oluyor. O yüzden bakarız. Baktıktan sonra da tadı nasılsa ona göre hareket ederiz. Evet arkadaşlar. Bakın şimdi yapmış olduğum meyvelerimi de ilave yapıyorum. Kayısı, kuru üzüm, hem sarısı hem siyah üzüm. Onları da karıştırdık. Çok lezzet veriyor. Bu arada ben portakal da rendeleyeceğim. Güzel bir portakal rendesi yapalım. Güzelce şöyle rendeliyorum. Hatta ben aradım, portakal bulamadım. Oğlumdan rica ettim. Dedim ki annem ne olursun bana portakal bul. Sağ olsun oğlum da buldu geldi. Aslında var her manavda ama nedense aradığın zaman bulunmuyor arkadaşlar. Dostlarım, lezzetli aşure yapmanın sırrı. Mis gibi kokacak. Hem de o karanfil kokacak. Hem de misler gibi tarçın ve portakal kabuğu. O kadar lezzet veriyor ki inanamazsınız. Mutlaka yapmanızı öneriyorum. Çok çok güzel olacak. Beğeneceğinize eminim ve bana teşekkür edeceksiniz. Sizlerle paylaşmak benim için bir onur, bir sevinç, mutluluk kaynağı. Hele yapıp da aynısını yerseniz çoğu takip edeninden, takipte olan arkadaşlarımdan iyi sonuç alıyorum. Güzel dönüyorlar. Çok mutlu oluyorum. O yüzden sizlerle paylaşmak benim için de büyük bir sevinç kaynağı. Bu şekilde karıştırıyoruz şimdi aşuremizi. Misler gibi koktu. Şu an kokusunu duymasını isterdim. O kadar lezzetli ki size anlatamam. Ve o koku beni ye diyor. O kadar güzel bir koku. Bunları karıştırdıktan sonra tabii bunlar bir iki defa pişecek, kaynayacak. Ondan sonra kaynadıktan sonra tabii bunu tabaklara alacağız. Üstünü süsleyeceğiz. Bu arada tadı az geldi. Bir yarım kilo o kalan olduğu gibi şekeri de boşalttım. Çünkü hakikaten az geldi. O yarım kiloyu da kaldıracaktı. Belki bir yarım kilo daha bile alırdı ama biz çok fazla aşırı tatlı sevmiyoruz.
O yüzden bu şekilde yapmaya karar verdim. Evet arkadaşlarım, şimdi karıştırıyorum. Güzelce bakar mısınız? Tabaklara koyduk. Üstüne istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Üstüne cevizimizi, fındığımızı, susamımızı, tarçınımızı, kuş üzümümüzü istediğinizle süsleyebilirsiniz. Badem, fındık, hepsini beraber ben süsledim. Herkese yemek nasip olsun. Allah'a emanet olun. Dostlarım, beni takip etmeyi unutmayın. Nereden takip ediyorsanız, hangi şehirden, hangi ülkeden bana bildirirseniz beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar, paylaşın arkadaşlarınızla. Mutluluğumuza mutluluk katın. Herkes öğrensin tarifleri. Şu an hepinize Allah'a emanet olsun diyorum.